Öncelikle.
Benim ismim İsmail Yurdagül, Karacasu Kırım Mahallesi'ndeyim. Biz burada su için baya bir uğraş verdik. Ben bu, bu mühitte altı tane kuyu vurdum ve hiçbirinde su alamadık. Su alamayınca Şevket abinin telefonuna ulaştık. Şevket abiyi aradık. Şevket abi geldi. Şevket abi geldi sağ olsun. Buradan baktı. Gösterdiği yerde dedi, burada dedi üçlük suyunuz var dedi. Tamam dedim. Şevket abi gönderdik. Başka bir arkadaş daha getirdim. Orada taşları da indirdiğimiz halde, yani yeri belli ettiğimiz halde öbür getiren, getirdim arkadaşlar burada su yok dediler. İki tane arkadaş daha getirdim Şevket abiden sonra. O iki tane arkadaşı getirdiğimizde öbür bir başka bir kuyu gösterdiler. Başka bir yer gösterdiler. Ve oraya da vurduk. Suyu alamayınca e, bize de su lazım. Tarlaya su lazım. Şimdi Şevket abinin dediği yere getirdim arkadaşları, kuyucuları daha buradayken, tarladayken getirdim oraya. Ve arkadaşlar Şevket abinin dediği yere vurduk. Hatta tarlanın üst tarafına vurak dediler. Dedim yok, Şevket abinin dediği yere vurun. Vurduk. Allah'a şükür üçlük suyumuz çıktı yani.
Kaç metreden çıktı?
Normalinde otuz metre, otuz beş metreden çıktı. elli altı metre vurduk.